İnsanın çok kadim bir arzusu var yaşamdan, mutlu olmak. Oyunun içerisinde bu zaten temel vaat olarak var.
Oyun biyolojik bir ihtiyaç. O biyolojik bir ihtiyaç olduğu için her toplumda var. Hatta aslında kültürden önce bir şey. Hayvanlar da oynuyor. Aslında ilk oyun bizim bulduğumuz Siirt'te çıktı.
Bence tek bir yerden çıkmamıştır. Bir iletişim aracı olduğu için de bence oyun hep var.
Dinle de o anlamda çok enteresan bir ilişkisi var. Bu zarların bir matematiği olduğunu çözemiyorlar.
Seksek oynayarak cehennemden cennete gidebileceğinizi düşünmeniz bir şekilde tanımlayamayacağınız etkileşimler olarak nitelendirilebilir.
Ben bu anneler babalar için çocuklarınız değişik kültürleri, değişik dilleri on beş yaşında altı yüz sayfalık kitaptan öğrenmeyecekler. Oyunlar bence bu anlamda tarih filmlerinden, dizilerinden çok daha etkileyici derecede doğru.
Hayatta yaptığın, yapmayı düşündüğün, hiçbir zaman yapamayacağın şeyleri de bir şekilde yaşamanı da sağlıyor.
Oyun güzel bir şey. <laughs> Ne olur beni dövme. <laughs>